Aşağıdaki verilen maddelerden hangisi hava kirliliğine neden olmaz? Hava kirliliğine neden olan gazlarımız genel itibariyle kükürt oksitler, azot oksitler, karbondioksit, karbon monoksit gibi gazlardır arkadaşlar. Baca gazlarında karbon monoksit ve karbondioksit gazları bulunur. Ağırlıklı olarak hava kirleticidir. Azot gazı zaten havanın yüzde yetmiş sekizi azottur. Havayı kirleten gazlar içerisinde yer almaz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Karbondioksit gazı, fosil yakıtlar hava kirliliğine neden olur. E, küresel ısınmaya neden olur. Kükürt oksitler hava kirliliğine, su kirliliğine, toprak kirliliğine, asit yağmurlarına neden olur. Petrol ürünleri arkadaşlar, petrol ürünlerinin e, reaksiyonlarında açığa çıkan gazlar genel itibariyle karbondioksit, karbonmonoksit gazlarıdır. Bunlar da hava kirleticidir arkadaşlar. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Atmosferde bulunan tozlar bazı ortamlarda güneş ışınlarını görünebilir duruma getirirler. Evimizde de dikkat edersek havada toz zerreciklerinin uçuştuğunu görürüz bazen arkadaşlar. Bu direkt güneş ışığının yansıması neticesindedir. Dolayısıyla atmosferde bulunan tozlar bazı ortamlarda güneş ışınlarını görünebilir duruma getirirler. Atmosferin kirlenmesi sonucu solunum yolu rahatsızlıkları artar. Özellikle hava kirletici olan kükürt oksitler solunum yolu rahatsızlıklarına neden olur. Atmosferde aşırı karbondioksit gazı güneş ışınlarını tutarak küresel ısınmayı engeller ifadesi yanlıştır. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Çünkü karbondioksit gazı güneşten gelen ışınların geri yansımasını engelleyerek dünyanın sıcaklığının artmasına neden olur. Bu da küresel ısınma demektir arkadaşlar. Nükleer santraller, bilinçsiz hayvan otlatılması gibi etmenler atmosferdeki madde döngüsüne zarar verir. Bilinçsiz hayvan otlatılması yeşil alanların azalmasına neden olur. Nükleer santraller, özellikle nükleer santrallerde meydana gelen patlamalar, kaçaklar çok ciddi atmosfer kirliliğine neden olmaktadır. Uzun yıllar devam eden atmosfer kirliliğine neden olmaktadır. Dolayısıyla zarar verir ifadesi doğrudur. Akarsular su döngüsünde önemli yere sahiptir. Akarsular özellikle temiz içme suyu için su döngüsünde önemli yere sahiptir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri sadece gazlara ait değildir? Sıkıştırılabilme, belirli basınç etkisiyle hacimde azalma demektir. Katı ve sıvılarda sıkıştırılamaz, gazlar sıkıştırılabilir. Sadece gazlara ait bir özelliktir. Akışkanlık, öteleme hareketi yapan tanecikler akışkan yapıya sahiptirler. Sıvılar ve gazlar e, öteleme hareketi yaparlar. Onun için sadece gazlara ait bir özellik değildir. Sıvılara da aittir akışkanlık. Genleşebilme, sıcaklığın etkisiyle hacimde meydana gelen değişmedir. Gazların genleşme katsayıları aynıdır ama katılar ve sıvılarda genleşebilme özelliği vardır. Hacim arttıkça, sıcaklık arttıkça hacimleri artar. Dolayısıyla e, sadece gazlara ait özellik değildir derken katı ve sıvılara ait bir özellik genleşebilme, gazlara ait özellik değil zaten. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı iki ve üç D şıkkıdır.
Yukarıda Kelvin ve Celsius sıcaklık ölçekleri oldukları bilinen X ve Y ölçeklerindeki bazı değerler verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Kelvin derece arkadaşlar santigrat derece artı iki yüz yetmiş üçe eşittir. Ee, Y sıcaklık ölçeğinde bakın arkadaşlar A noktası eksi yirmi üç santigrat derece. Bunun Kelvin derecesini hesaplayacak olursak eksi yirmi üç artı iki yüz yetmiş üçten iki yüz elli Kelvin yapar. Dolayısıyla A noktasındaki değer iki yüz elli Kelvin'e eşittir. B noktasındaki değer de beş yüz altı, beş yüz kırk altı Kelvin'miş. beş yüz kırk altı Kelvin eşittir. Santigrat derece artı iki yüz yetmiş üçten santigrat derece olarak da iki yüz yetmiş üç sonucuna ulaşırız. B noktası da iki yüz yetmiş üç santigrat derecedir. A noktası iki yüz elli, B noktası iki yüz yetmiş üç santigrat derecedir. iki yüz elli Kelvin, B noktası iki yüz yetmiş üç santigrat derecedir ifadesi doğrudur. Dolayısıyla arkadaşlar bu hesaplamalarımdan yola çıkarak buranın Kelvin derece, buradaki Y ölçeğinde Celsius derece olduğunu söyleyebiliriz. Y Celsius sıcaklık ölçeğidir, X Kelvin sıcaklık ölçeğidir ifadeleri doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Aynı sıcaklıkta hacimleri farklı kaplarda eşit kütlede X gazı bulunmaktadır. Arkadaşlar hacimleri farklı kaplarda eşit kütlede X gazları var. M gram X gazı, M gram X gazı, hacimleri farklı. Buna göre kaplardaki X gazları ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Basınçları aynıdır. Aynı miktar gaz hacmi daha büyük olan, hacmi daha küçük olan kaplara konulmuş. Hacim arttıkça basınç azalır arkadaşlar. Aynı miktar gaz olduğu için miktarları aynı olduğundan dolayı basınçları farklı olur. Öz kütleleri yoğunluk eşittir. Kütle bölü hacimdi. Kütleler aynı olduğuna göre hacim arttıkça yoğunluk azalır. Hacmi büyük olan kapta yoğunluk daha azdır. Aynıdır ifadesi yanlıştır. Ortalama kinetik enerjileri, ortalama kinetik enerji gazlar için üç bölü iki K T formülümüz vardı. Yani mutlak sıcaklık ile gazın kinetik enerjisi doğru orantılı olarak değişmekte. Sıcaklıkları aynı ise kinetik enerjileri de aynıdır. Aynı sıcaklıkta dediğine göre bu iki gazın da kinetik enerjisi aynıdır. Bu ifade de yanlıştır arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Kavram haritasında verilenlerden kaç tanesi doğrudur? Aynı koşullarda farklı balonlarda bulunan gazların mol sayıları farklıysa hacimleri farklıdır ifadesi doğrudur arkadaşlar. Balonun içerisine ne kadar fazla hava üflerseniz balon o kadar şişer. E, mol sayısı arttıkça hacim artar. Ortalama kinetik enerjileri eşittir ifadesi doğrudur. Gazlarda enerji kinetik üç bölü iki K T formülü var. Mutlak sıcaklık ile kinetik enerji doğru orantılı olarak değişmekte. Sıcaklıkları aynı ise kinetik enerjileri de aynıdır. Aynı koşullarda bulundukları için sıcaklıkları aynı olacak. Hacimleri ile mol sayıları orantılıdır. Hacimler biraz önce zaten şuradaki ifadeyle aynı şey. Bir balonun içerisinde ne kadar çok havayı üflerseniz balon o kadar çok şişer. Dolayısıyla hacimle mol sayısı doğru orantılıdır.
Basınçları eşittir ifadesi aynı koşullarda farklı balonlarda bulunan gazların basınçları eşit değildir arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Sıcaklıkları aynı koşullar olduğu için sıcaklıkları aynıdır. Bu ifade de doğrudur. Kaç tanesi doğrudur? Doğru cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar. Bir gazın soğutucularda kullanılabilmesi için özelliklerinden hangilerine sahip olması gerekir? Soğutucularda soğutucu akışkanlar kullanılır arkadaşlar. Soğutucu akışkanların da kaynama noktaları küçük, kritik sıcaklıkları yüksek olmalı. Yüksek olan gazlardan seçilir. Bunların yanında işte maliyetleri düşük olmalı, kimyasal reaksiyonlara yatkın olmamalı, çevreye zarar vermemeli gibi özelliklere de sahiptir soğutucu akışkanlar. Sıkıştırılan gaz genleşmeye bırakıldığında soğumalıdır ifadesi doğrudur. Zaten soğutma sistemleri bu mantıkla çalışır. Önce gaz sıkıştırılır, sıvılaştırılır, daha sonra gaz haline getirilir. Gaz haline gelirken kendi bünyesindeki enerjiyi harcadığı için soğur ve ortamı da soğutur. Kaynama noktası küçük olmalıdır. Soğutucu akışkanların en önemli özelliği kaynama noktası küçük, kritik sıcaklığı yüksek olmalıdır. Zehirli ve yanıcı da olmamalıdırlar. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Verilen yargılardan hangileri doğrudur? Açık hava basıncını ölçen araçlara barometre, gaz basıncını ölçen araçlara manometre denir. İfade doğrudur. Deniz seviyesinde Torricelli'nin yaptığı deneyde bir A T M basınç yetmiş altı santimetre civa olarak belirlenmiştir. Doğrudur. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Basınç artar ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız bir ve iki C şıkkıdır. Yandaki grafik ağzı açık bir kapta sabit ısıtıcı kaynağı ile ısıtılan saf bir sıvıya aittir. Saf bir sıvıya ait olduğuna göre arkadaşlar bu sıvının kaynama noktası T bir santigrat derecedir. Buna göre A B zaman aralığında yargılarından hangileri doğrudur? Potansiyel enerji artar ifadesi doğrudur. A B zaman aralığında madde hal değiştirmektedir. Sıvıdan gaz fazına geçmektedir. Dolayısıyla potansiyel enerji artar. Buhar basıncı azalır ifadesi yanlıştır. Çünkü A B zaman aralığında kaynama olmaktadır. Kaynama esnasında da buhar basıncı sabit kalır arkadaşlar. Çünkü kaynama demek buhar basıncının açık hava basıncına eşit olması demektir. Sıvı kütlesi azalır ifadesi de doğrudur. Çünkü ağzı açık bir kapta gerçekleştiriliyor sistem zaten. E, hızla sıvı gaz fazına geçeceği için sıvının kütlesinde azalma olur. Doğru cevabımız bir ve üç D şıkkıdır. Aşağıdaki olayların hangisinde düzensizlik azalır? Arkadaşlar maddenin katı hali sıvı halinden daha düzenli, sıvı hali de gaz halinden daha düzenlidir. Gaz hali en düzensiz halidir. Düzensizlik azalır dediğine göre arkadaşlar gazdan sıvıya, sıvıdan katıya doğru bir geçiş olması gerekiyor. Buzun erimesinde sıvıdan, katıdan sıvıya doğru bir geçiş vardır. Düzensizlik artar. Kırağı oluşumunda arkadaşlar gazdan katıya doğru bir geçiş vardır. Düzensizlik azalır. B şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Naftalinin süblimleşmesi katıdan gaza geçiştir. Düzensizlik artar.
Ağzı açık kapta bulunan kolonyanın odaya yayılması, yani kolonyanın buharlaşması sıvıdan gaza geçiştir. Düzensizlik artar. Demirin erimesi katıdan sıvıya geçiştir. Düzensizlik artar. Saf bir katının M gramının ısıtılmasına ait grafik şekilde verilmektedir. Koşullar değiştirilmeden katı kütlesi iki M grama çıkartılıyor. M gramdan A ve B aralıklarının değişimi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A, A aralığı arkadaşlar sıcaklık aralığı. Sıcaklık aralığı. B aralığı zaman aralığı. Katının kütlesini artırırsak zaman artar. Yani madde katı halden sıvı hale geçme zamanı uzar. B artar arkadaşlar. B aralığımız artar. A aralığı ise sıcaklık aralığı olduğundan dolayı burası erime noktasıdır. Erime noktası değişmez. Yani sıcaklığımızda herhangi bir değişim olmaz. Sıcaklık aralığında bir değişme olmaz, değişmez. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Başlangıçta katı halde bulunan X, Y, Z maddelerinin sıcaklık zaman grafikleri şekilde verilmektedir. Buna göre bu maddelerin erime noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Sıcaklık zaman grafikleri verilmiş. Bunlar direkt erime noktasını gösteriyor arkadaşlar. Yani X'in erime noktası altmış santigrat derecedir. Y'nin erime noktası on santigrat derecedir. Ve Z'nin de erime noktası otuz beş santigrat derecedir arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı X, Z, Y şeklindedir. Doğru cevabımız C şıkkıdır.